Açın kapıyı! Açın kapıyı, kırarım şimdi!
E, Elmas ya bu.
Çekil! Çekil, bebeğim nerede?
Ne diyorsun be?
Aşağılık Cahit, nereye sakladın bebeğimi? Çekil! Cahit! Nerede diyorum, bebeğim nerede? Çocuğum nerede alçak? Pislik! Cahit! Neredesin şerefsiz korkak? Korkak, çık dışarı! Pislik nerede bebeğim nerede diyorum?
Ne oluyor burada ya?
Hani aklını kaçırmış bu Elmas. Güya hanımefendinin bebeği buradaymış.
Allah Allah.
Nerede diyorum, Allah'ın cezaları nerede? Çekil! Nerede? Çekil buradan kadın!
Bana bak, defol git evimden yoksa polis çağıracağım.
Çağır! Çağır sizi bebek hırsızları!
Ne bakıyorsunuz be? Atsanıza şunu dışarı.
Ha, atın da göreyim. Çekil. Nerede benim bebeğim?
Bana bak.
Sen bana bak cadı. Sen bana bak, söyleyeceksin nerede benim bebeğim? Ah!
Annen gibi dört kolluyla buradan çıkmak istemiyorsan hemen defol evimden, hemen.
Şeytan. Şeytansın sen. Sen şeytansın, seni elinden kimse alamaz. Ben seni öldürürüm. Ben seni öldürürüm. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni.
Kızım bırak bakıyorsunuz, alsanıza şunu.
Tutsana şunu. Bırakmıyorum beni. Allah belanı versin. Öldüreceğim seni, çekil. Çekil. Allah belanızı versin. Nerede benim bebeğim? Nerede, Allah belanızı versin? Benim bebeğim nerede? Benim bebeğim nerede?
Elmas geldi kızım. Yetiştik yavrum.
Nerede o şerefsiz Cahit?
Bana bak Emin, ağzını topla. Sen şu ablanın yaptıklarına bak önce be.
Nerede o şerefsiz? Kızım nerede o şerefsiz?
Hayır efendi, senin bu kızın benim anneme saldırdı. Senin bu kuduz kızın...
Sensin kuduz be!
Nereye sakladınız lan onu?
Tayyar Efendi, al çık git buradan.
Aytül Hanım, senin o yeğeni ayaklarımın altına almadan hiçbir yere gitmem. Gitmem ben!
Hemen gidiyorsunuz yoksa polis çağıracağım.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Yiğit. Yiğit. Ne olur sen kıyma bize. Yalvarıyorum sana, benim bebeğimi bana ver. Yalvarıyorum sana Yiğit.
Şimdi son kez söylüyorum. Benim bu olan bitenden haberim yoktu. Cahit'in <laughs> dediğine dair de en ufak bir fikrim yok. Yani nasıl böyle bir delilik yaptı, ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Bilmiyorum ama öğreneceğim. Şimdi içimizde nerede olduklarını, ne halt yediklerini bilen varsa... Bak Elmas, sana söz veriyorum arkandayım. Cahit'i bulacağım. Ve bu saçmalığa bir son vermesini sağlayacağım.
Senin o şerefsiz kardeşin var ya, bundan sonra...
Tayyar Efendi tamam.
Hadi. Ben sizi geçireyim. Gel Elmas benimle.
Şunlara bak ya.
Ay sen asıl abime bak ya. Maşallah bir sırtlarını sıvazlamadığı kaldı.
Kaldı mı ki?
Ne sana bir şey soracağım. Senin bundan haberin var mıydı?
Minik bebeğimizden daha önemli meşgalelerim var İclal.
Lan ben böyle adiliği, böyle şerefsizliği dizilerde bile görmedim be.
Yatacak yeri yok bundan sonra senin abinin Yiğit Bey. Alınma gücenme ama yatacak yeri yok o iblisin.
Tamam Tayyar Efendi, tamam. Küfürlerle, beddualarla bir yere varamıyoruz işte. Bak kızını iyi etmiyor. Neyse tamam, siz önden gidin de bir su için. Bir kendinize gelin. Olur mu? Benim Elmas'la konuşacaklarım var.
Allah o şerefsizi benim karşıma çıkartmasın. Çıkartmasın ki çoluğum çocuğum babasız kalmasın.
Benim karşıma çıkarsın baba, çıkarsın da ben onun...
Bak bana.
Yiğit yalvarıyorum sana, bana yardım et. Sana yalvarıyorum, benim bebeğimi bul lütfen.
Gel şöyle biraz oturalım, konuşalım gel.